Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. MİATK Teknoloji hissemizle beraberiz. Bugün ee, şaşırtmayan bir tavan kapanışı yaptı. Şimdi yanılmıyorsam iki saatliklerde şöyle bir destek alma yoluna gitmişti. Arkadaşlar grafikler birbirini tutmayabiliyor. Ortalamalara hala uzak, hala uzak, uzak, uzak diyoruz ama galiba yeni bir trend başlattığı için e, bu ortalamalar günlükte de araları açılarak devam ediyor arkadaşlar. E, mesela yazın şöyle bir trend başlamıştı. Araları çok felaket açılmıştı ama şurada yasaklarla beraber arkadaşlar bayağı bir baskılandı. Yani ara açıldıkça risk de artar arkadaşlar. E, şimdi ne desek boş. Yani nereden geri döner misali bir olaya söyleyemeyeceğim. Çünkü müneccim değiliz. dört saatliklerde incelediğimde ortalamalara bakarak konuşursak altmış dokuz otuz altı kırmızı ortalama, aşağıda da altmış doksan beş. E, oralara kadar düzeltme yapar mı? Kim bilir. E, tabii ki de e, ilerleyen günlerde göreceğiz ama hani ortalamaları ben size şöyle iki saatlik grafikte de göstereyim. E, önlem alan alır, almayan e, kendi bilir. yetmiş iki on birden geçiyor kırmızı ortalamamız. altmış altı ondan da turuncu ortalamamız geçiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Zaten artık önünde bir engel yok gözüküyor. Yeni zirvelere doğru gidiyor MİATK Teknoloji. Ee, kazancınız bol olsun arkadaşlar.